Bu videoda adisyon örneği ne demek, geleneksel ve dijital adisyonlarda hangi bilgiler yer alır gibi soruların cevabını bulacağız. Bu belge, bir müşterinin siparişlerinin adım adım yazıldığı ya da dijital ortamda listelendiği dökümdür. Bir adisyon örneğinde genellikle masa numarası, müşteri bilgisi, sipariş edilen ürünler, adet ve fiyatları yer alır. Geleneksel adisyon örneğinde garson siparişleri bir adisyon kağıdına yazar. Ara toplam, KDV ve genel toplam gibi bilgiler de burada yer alır. Dijital adisyon örneği, siparişlerin anında iletildiği ve müşteriye e-posta ya da SMS ile gönderildiği sistemdir. Profesyonel adisyon örneklerinde işletmenin adı, tarih, masa numarası gibi bilgiler mutlaka yer almalıdır. Adisyon ile fatura arasındaki fark da önemli bir konudur. Adisyon, içi sipariş takip belgesi, fatura ise yasal ödeme belgesidir. Adisyon örneklerinin önemi, şeffaflık, ürün satışı gösterimi, mali kayıt oluşturma gibi faydaları vardır.